Bitcoin hangi bankalarda var? Şu anda Türkiye'de Bitcoin'i doğrudan satın alabileceğiniz herhangi bir banka bulunmamaktadır. Bankalar, kripto para birimlerine ilişkin düzenlemelerin netleşmesini bekliyor. Ancak bazı bankalar kripto para borsalarıyla anlaşma yaparak para transferi konusunda kullanıcılara kolaylık sağlıyor. Bu sayede Bitcoin satın almak için önce bir kripto para borsasına üye olmanız ve ardından bankanız aracılığıyla borsaya para yatırmanız gerekiyor. Bitcoin satın alabileceğiniz en güvenilir kripto para borsası. Binance, dünyanın en büyük kripto para alım-satım platformu olarak hizmet verir. Neden yüzde yirmi ömür boyu geçerli alım-satım komisyon indirimi Binance kodu D, C, F, N, B, F, B, bir. Referans kodu kullanılmalı. Binance, D, C, F, N, B, F, B, bir. Referans kodunu kullanarak Binance'a kaydolduğunuzda ömür boyu geçerli yüzde yirmi alım-satım komisyon indirimi kazanabilirsiniz. Bu indirim sayesinde her Bitcoin alım-satımınızda daha az ücret ödeyerek tasarruf edersiniz. D, C, F, N, B, F, B, bir. Referans kodunu kullanmanın avantajları. Ömür boyu geçerli, yüzde yirmi alım-satım komisyon indirimi. Bu kod, her Bitcoin alım-satımınızda daha az ücret ödemenizi sağlar.